Evet arkadaşlar, size bugün Second Life'dan bahsedeceğim. İkincil yaşam adı altında bir oyun. Yılların oyunu. Ben yaklaşık 6 yıldır oynamıştım. 6 yıldır oynuyorum aslında ama hani şöyle söyleyeyim, bir ara bir 2 yıl ara verdim, bir yıl ara verdim falan derken size bu oyunu tanıtmak istiyorum. Peki bu oyunu nasıl tanıtacağım? Şundan söyleyeyim. Second Life önce indirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hangi siteden indirmeniz gerekiyor? Second Life'ın kendi programı var ama isteyen oradan indirir. Mesela şuradan söyleyeyim. Second Life diyoruz arkadaşlar. Giriyoruz. Second Life Official site. Play for free dediğimiz bir ifadeyle login oluyorsunuz. Önce login olmanız lazım. Girmeniz gerekiyor. Hatta ben de gireyim. Login diyelim. Şöyle büyütelim biraz. Burada. Hatta ben de sizinle beraber yeni bir çar açayım, değil mi? Şuraya pardon, bu değil ya. Şöyle işte görmüş olduğunuz gibi Vampires, vampirler var. Klasik var. Görmüş olduğunuz gibi kıyafetleri görüyorsunuz. Şu şekilde değişiyor avatarlar. People dediğimiz arkadaş çevresi muhabbetleri var. Bunlar standart. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde yaratabiliyoruz avatarlarımızı. Tabi klasik var. Ama biz people yaratmaktan daha başlayabiliriz. Close this character diyoruz. Character name diyoruz. Merhaba, buraya nasıl yazalım?
Oyunumuz yerleştirelim. Checkout. Sonra next step. E-mail yazıyoruz buraya. Yeni bir e-mail mi oluştursam ya? E-mail, password, questions, bunları sağlıyorsunuz size. Şunu çok düzgün seçin. Bu arada onu da söylemekte yarar var. Bunları çok düzgün seçin. Sonradan sonraya ne yapıyoruz arkadaşlar? Unutuyoruz. Ve bir yere yazın. İlla ki unutacaksınız. Bu arada 18 yaş altındaki kişiler bu oyuna başvuramıyor. Ondan da haberiniz olsun. Şimdi şöyle. Oldunuz ki üye oldunuz. Kapatıyoruz bunu. Ben Firestorm dediğimiz bir yerden yazıyorum. Mesela şurada yazayım Firestorm. Firestorm SL Viewer diyorsunuz arkadaşlar. Genellikle millet bunu kullanıyor. Downloads diyorsunuz. Downloads'ta seçeneklerimiz var. Seçeneklerimizden tabii benimki 64 bit olduğu için 64 bit kullandım. Bilgisayarınız ne kadar iyiyse o kadar iyidir oyun. Çünkü şöyle söyleyeyim, grafikler o kadar çok ki kasma yapabiliyor. Şimdi diyelim oyuna girmek istiyoruz. Bunu açıyoruz. Yüklendikten sonra tabii. Benim ismim Melik. Bu arada. Oturum aç. O parolayı koru demedik. Unuttuk. Neyse. Sonra. Second Life. Bir de gördüğünüz gibi etrafımız bu şekilde. Ok tuşlarını kullanarak gidiyoruz arkadaşlar. Sizler buradan neler var neler yok az çok özetleyelim. Görmüş olduğunuz gibi şu bizim haritamız. Şurada normalde açık değil mesela, kapalı. Şurası bizim için yön tuşu. Mesela şu şekilde sağa basarak tuşlayaraktan, bu şekilde sola basarak tuşlayaraktan, bu şekilde yukarı, bu şekilde aşağı geçiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada yazıyorlar. Bir selamünaleyküm çakalım.
Buna allow derseniz arkadaşlar buradaki müziklerin seslerini duyabilirsiniz. Burada DJ'ler var. DJ'likte para kazanıyorlar. Oyun parası tabii, normal para değil. Oyun parası kazanıp buradan birbirlerine <clears throat> kıyafet alıyorsunuz. Ben de mesela ne kadar varmış? Şurada görmüş olduğunuz gibi 969 Linden. Linden Dollar diye geçiyor. Oyun parası tabii Linden Lap'a ait olduğu için bu oyun. Bak biri uğurladı. <laughs> Kesinlikle müzik güzel herhalde. Bir basalım. Bakalım ne çalacak. Görmüş olduğunuz gibi müzik yayınlanıyor. Şimdi bunu biraz yakınlaştırıyoruz. Mouse'umuzun üstündeki o topu veyahut da ileri geri yaparaktan yakınlaştırma yapabiliyorsunuz. CTRL'ye basaraktan, yanlış hatırlamıyorsam CTRL ya Shift'e ya da altta, alt tuşuna basaraktan o kişiye zoom yapabiliyorsunuz. Mesela şuraya bir zoom yapalım. Zoomladık, yakınlaştırıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi buradaki yöneticilerin, DJ'lerin, kimlerin hangi zamanlarda olduğunu gösteriyor. Şuraya bir daha tıklayalım. Bir de oraya gelelim. Şöyle bir döndürelim arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Tıkladığımızda o kişinin Van Helsing Dorle. Şurada kim var? Burada Van Helsing Dorle var. Herhalde fazla DJ yok gibi ya. Bu kim? Bu da Van Helsing. Oo. Ha bu bunun sahibiymiş be. Üf. Ben de sandım ki buranın sahibi Van Helsing Dorle. Peki nasıl bir ada burası? Burası Türkiye adası arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi biraz daha zoomladığımız zaman bu şekilde bir ada. Türkiye adası. Van Helsing de benim arkadaşım olur bu arada. Kendisine de yaptığı şeylerden dolayı teşekkür ederim. Türkiye adasına M tuşuna basmadan önce şurada bir yerde, tabi yeni sürüm olduğu için bayağıdır da girmiyorum. Yürü, koş. Dünya nerede ya? Buradan şu tuşa basarak da People diyorsunuz. People dediğimiz kişi arkadaşınızın adını yazarak da arama tuşu yapabiliyorsunuz. Nerede ne yaptığını veyahut da hangi yere gitmek istediğinizi. Mesela Palace'tan Free Clothes.
diyoruz ve arattırıyoruz. Bakın free giysilerimiz var burada. Free stuff, make money, free shorts, skin, free diye yazarsak zaten her şey çıkar bakalım şunu. Free yazalım sadece. Free ile ilgili aşırı şeyler çıkıyor arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Klasik rap grup, Bargain dediğimiz oyunlar var. Free oyunlar. Bunlara giriyorsunuz. Türkiye Adası, No Bot dedi. Türkiye Adası'nda var demek ki free şeyler. Bir bakalım mı ya? Bu adam beni niye kovalıyor? Manyak mısın lan? Oo, hatunlar da var acaba. Kesin bunların bir sahibi vardır. Millet birbirine imden yazıyor. İm dediğimiz şey nedir arkadaşlar? Şöyle bir şey söyleyeyim. Chat'e tıklıyorsunuz. Contact diyorsunuz. Mesela burada iMac. Şuna üzerine çift tıklayarak selamünaleyküm kardeşim deyip yazıyorsunuz. Oradan size yazdığı zaman zaten şurada görmüş olduğunuz gibi mouse'dan buradan onun yazdığını dair bir tane mesaj göreceksiniz. Bakın geldi. Aleyküm selam. Bak görmüş olduğunuz gibi bu iMac dediğimiz kişi de build yapabilen bir arkadaşımız. Bu build dediğimiz şey nedir? Buralardaki eşyaları veyahut da görünümlerini yapan, gemi yapan bir arkadaşımız. O da var tabi. Buralarda görmüş olduğunuz gibi mesela ok tuşumuzla gidelim. Nelerimiz varmış burada? Kimler var? Bazen kıyafetler gözükmüyor olabilir. Mes dediğimiz bir kıyafet var. Kolay kolay açılmıyor. Bir de demiştim ben size. Bu oyunda mes diye bir kıyafet var. Bu kıyafetler Second Life'ın kendi resmi sitesinde pek kolay kolay gözükmüyor ama Firestorm'da gözüküyor. Aa, iMac buradaymış. iMac benim bayağı yıldır arkadaşım. Bu ilkçi bir arkadaşım yani. Bu ilkle uğraşan bir arkadaş. Tabi görüyorsunuz burada bir sürü insan var. Eğleniyor. Tabi ben müziği açmıyorum. Çünkü sonradan sonra sıkıntı oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz 50 lira. Şöyle biraz bakalım mı? Evet, gördüğünüz gibi kıyafetleri var. Böyle giyiniyorlar, oynuyorlar. Hatta şöyle çevirelim arkadaşlar. Şöyle. Şuradan indirelim.
Bakın görmüş olduğunuz gibi biraz daha insana benzer bir oyun benzetmişler. Second Life'da arkadaşlar yapamayacağınız hiçbir şey yok. Araba sahibi oluyorsunuz, ev sahibi oluyorsunuz, çocuk sahibi oluyorsunuz. Seks, meks her şey var. Yani söylemekten utanıyorum ama gerçekten var. Burada genellikle kendilerine oyun diye başlayıp da kendilerine eş arayanlardan çok kişi var. Evet, biraz dolaşalım. Bu ada nasıl bir ada? Bu adada kesin free şeyler vardır diye düşünüyorum. Kıyafetler üzerine. Evet. Burada görmüş olduğumuz gibi kıyafetlerimiz var. Yoksa. Evet. Bakalım. Burada neler bize? Bayanlar için kıyafetler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hutlar. Bu hutlar neymiş bakalım bir öncelikle. Şuna bir zoomlayalım. Bu nasıl hareket edeceğinizi bastığınız zaman nasıl mesela bu nedir? Bot hood'u, renkten renge girebilme hood'u, short, short'un rengini değiştirebilme, bolon ve üstündekilerin renklerini değiştirebilme özelliği. Bayanlar için giyilecek kıyafetler var mesela. Bu nasıl bir hood'luymuş? Üzerindeki kıyafetinin şu renklerde olabileceğini gösteren bir kıyafet. Ve şu şekilde kıyafetler var bayanların. Genellikle zaten bayanlara özel. Çünkü erkekler biraz giyinmeyi pek fazla sevmiyoruz arkadaş. Bayan anladık mı tamam demektir yani. Evet, bakın benim de görüntüm şu şekilde. Ben kendimi göstereyim. Şuraya geçeyim, ben kendimi göstereyim. Ben kendimi çok da yakışıklı değilim. Bayağıdır bilmiyorum. O yüzden şöyle göstereyim ben kendimi size. Benim yüzüm biraz daha kansız kalmışım ya. İşte bu şekilde. Bu arada şunu da söyleyeyim. Kıyafetlerinizi nasıl giyeceksiniz? Nasıl bir şeyiniz var? Şuna tıklıyorsunuz aldığınız kıyafetleri. Burada dosyalar var. Mimikler, nesneler, işte vücut bölümleri, vücut bölümleri dediğimiz dövmedir, gözlüklerdir. Skin shape ne demek? Skin shape senin vücudunun ten rengi ve şekillendiği renktir. Ve yüzünün şekli, skin shape. Biri iyi söyledi ama herhalde. Yüzünün şekli falan. Saçlarınızı alabiliyorsunuz. Saç şekli. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Burada bayanlar için varmış. Erkekler için bir şey var mı? Hakikaten ya, da bayanlar için var ya. Bakalım. Burnun kaşındı bu arada.
Hep de bayanlar için var. Burada da çoğu kişi <laughs> dışarıda giyemeyeceği kıyafetleri burada giyiyor arkadaşlar diyebilirim. Ve hatta şöyle söyleyeyim. Ve şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Çoğu kişi burada zayıf gözükse de gerçekten zayıf değil. Sakın ve sakın oyun haricinde düşünmeyin bu oyunu. Çünkü millet artık erkekler için de var. Bakalım güzel bir şey varsa alalım mı? Bizim tipimiz kayıp bir şekilde. Vücutlar fena değil. Mes jacket. Süveterle ceket veriyor. Bu ne? Ya bu free'leri bulmamız lazım. Bizim için önemli olan free arkadaşlar. Size free giyinmek nasıl oluyor onu gösterecektim. Oho. Buna modellik yapanlar var. Bunlar bakın fotoğraflar resim değil arkadaşlar. Oyun karakterleri. Oyun karakterlerinin gösteriş şekilleri. O yüzden bilginize olsun. Özellikle bayanlar için gerçekten güzel kıyafetler var. Gördüğünüz gibi ayakkabılar. Görmüş olduğunuz gibi ayakkabılar var. <clears throat> Evet. Burada bayanların bikini. Didi bikini. Karşınızda didi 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 bikini. Evet. Aslında ben buraya bir reklam versem ya. Haftalık. Oyunumuz Eraş diye. Hakikaten lan. YouTube'a bir olun diye. Gelen belki yok. Evet, reklamımızı da yaptık bu arada. Oyunu. Aha bunlar free herhalde. Ama bayan mı lan bunlar? Bir erkek bulamadık lan. Dur bir erkek bulalım da kendimize. Ama bayanmış ya. Oğlum burada erkek free kıyafet yok mu diyeyim ya. Bu arada benim adamım niye böyle yürüyor ya? Benim ağam vardı ya.
Biri gene yardırıyor arkadaşlar. Hakikaten ya benim AO vardı ya. Benim AO kapanmış. Bu ne lan? Hedef konumdakiler. Yeni yeni şeyler çıkmış ya. O Games. Ben bunu severim arkadaşlar. Kumar oyunu var bu oyunda ya. Çok güzel ya. Romantik hedef konumlar. Adult. Adult'a girelim mi? Oldlar House. <laughs> Yaşlılar evi. Oo. Millet neler neler. 6 kişi, 20 kişi, 61 kişi. Işınlan dediğin zaman ışınlanabiliyorsunuz hedef konumdakiler arkadaşlar. Şimdi dursun da bir dakika. Ben neye bakacaktım ya? Benim AO'ya bakacaktım. AO dediğiniz sizin değişik değişik hareket etmenizi sağlıyor. Şuraya AO yazıyorsunuz arkadaşlar. Bakıyorsunuz bizim AO'muz nerede? Ayako değil tabii bizimkisi Vista'ydı. Şuraya Vista. Oğlum Vista mı yazacağız illa ya? <laughs> Oo. Vista AO benim gitmiş ya. AO'ya bakalım. Vista burada da. Dur bakayım bir. İşte ya. Benim AO çıktı. Ne yapıyorsun lan? Yattı bu yere. Otur demedik oğlum, kapat şunu. Şunu biz şuradan bir nasıl çekeceğiz? Dur bakayım bir. Şunu şuna.
Şu tarafa doğru çekelim de. Şunu biraz küçültelim. Bu bizim Vistar'ımız. Tabii Vistar'ımızda oynatabilirsek şunlardan hareket edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da bir kapatalım. Vistar'ımızı. Buradan otur, kalk, oyna, zıpla, dön mesela. Bakın gördüğünüz gibi oynuyor. Kendi oynaması da var. Mesela şöyle değiştirebiliyorsunuz. <laughs> Bunu kapatabiliyoruz. Şöyle yapabiliyoruz. Düşüncelere dalıyoruz tabii. Bunu kapatırsanız bir yayın olmaz. Ama şöyle yaparsanız değişik değişik tabii animasyonları var. Yürürken nasıl diye? Heh, eller cebinde. Güzel yürüyor bu sefer değil mi? Evet. Neyse, bir dahaki sefere Part 2'de size nasıl eğlenilir onu anlatacağım. Tabi burada kasmazsa eğer hangi adalar var? Onları tanıtacağım kardeş. Tamam. Hadi. Herkese iyi oyunlar. Second Life'a gelin. Melik Difference. Melik Difference diye yazıyor. Beklerim. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.